Merhaba gençler. Yamuk 2 testindeyiz. Bu da ilk test gibi gene katlamaların, işte üçgen dağının, benzerliğin etkili olduğu bir test olmuş. Şimdi ilk soruda diğer konu başlıklarında olduğu gibi katlama sorularında hani geriye açmayı hep tavsiye ediyoruz ya. Mesela bu soruda da aynı şekilde geriye doğru açarsak şöyle bir şekil oluyor aslında. Yani burası burasına eşit. Şimdi burası buraya eşit katlama sonucu. Tabii tam buraya denk geldiğini soru bize söyledi. Bu o zaman açıortay oldu. O zaman Z harfini kullanırsanız bu da F oldu. Şimdi BC uzunluğu 5. O zaman burası da 5. O zaman burası da 5. Burası da 5. Ve DC 8. Yani burası 3 ve 4 oldu. Yani bizim için gerekli olan taban, yükseklik uzunlukları bulunmuş oldu. Yani alt taban artı üst taban dediğinizde 13 bölü 2 çarpı 4, 2, 26 olur. Bu soruda oranlarla birlikte tabi alan sormuş. Benzerlik işin içerisinde var aslında. Mesela DE ile AE yani kolların oranına baktığınızda K'ya 2K'lık bir oran var. DC'ye A derseniz AB'de 4A olmuş. Hatırlarsanız bu Thales'te anlattığımız bir şey. Ama EF'yi bulmak için illaki paralel çizip benzerlik yapmamıza gerek yoktu. Şöyle bir şey yapabiliyorduk sonuçta. Bu bir oran. Hani A'dan 4A'ya 3 artmış. Kaç parçada? 3 parçada. O zaman bir parçada 1 artar. Yani EF uzunluğunu 2A bulmak çok da zor değil. Ve tabii bu uzunluğu bulduktan sonra yükseklikleri devreye sokmak lazım. Çünkü alanla ilgili bir sorumuz. Mesela hani şu alt taraftaki yükseklik bakın 2K olduğu için 2H, üst taraftaki yükseklik de K olduğu için H olacaktır. Tabii ki toplam yüksekliğiniz 3H oluyor. Zaten size alan ABC diye vermiş. Yani alt taban artı üst taban dediğinizde 5A bölü 2 çarpı tüm yüksekliği 3H eşit 45 dediniz. Yani 15'e 3, o zaman A çarpı H eşittir 6 geldi. KEF dediğiniz alanda da 2H yükseklik var. Yani 2A çarpı 2H bölü 2, 2AH yani 12 cevap olur.
Eşkenar üçgen biçiminde bir kağıdı yamuk ama 3 eş yamuk şeklinde 3 parçaya ayırıyor ve bu yamuklardan birinin çevresinin 30 olduğunu söylüyor. Şimdi eşkenar olması zaten aslında bir avantaj. Çünkü şu açıların her biri 60. Aslında burada ne oluşmuş oluyor arkadaşlar? İkizkenar yamuklar oluşuyor. Yani şunları da 60 60 dediğinizde düşünün şimdi buraya x yazdınız. Zaten şu parçalar eşkenar üçgen özelliğinden hatırlıyorsanız hani şunları da şöyle uzatsam şu şekilde işte bu uzunluk bu uzunluğa, bu uzunluk bu uzunluğa karşılık gelecek. Sonuçta burası x ise 60 60 ikizkenar yamuk x. Gene bakın aynı şekilde şunları çiziyorsam hiç bu kadar uzatmaya bile gerek yok ama hani içimiz rahat etsin diye söylüyorum. Burası x, o zaman burası da x. Yani sonuç olarak bunların her biri x olmuş oluyor. Yani bir tane yamuğunuz buradaki kenarları x, x, burası x, tabanda 2x olmuş oluyor. Çünkü burası x, burası 2x. Yani şu yamuklardan bahsediyor. Birinin çevresi 30, 2, 3, 4, 5x 30. Yani bir tane x eşittir 6. Alan soruyor. Biz bu açının 60 olduğunu biliyoruz. O zaman şuraların 6, 12 olduğunu da biliyoruz. Dik indirdiğimizde 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3. Şurası 6, burası 12, alt taban artı üst taban 18 bölü 2 çarpı 3 kök 3. Buradan 9 yani 27 kök 3 gelir. Üçgende alanı çok hissedeceğiniz bir test zaten. Bunda da mesela şu özelliği hemen hatırlatayım. Yamuk ama bunun üçgende alan özelliği. Şu paralelde bu alanlar birbirine eşitti biliyorsunuz. Çünkü taban ve yüksekliği bozmuyorsunuz. Şurası S1, şurası S2 oluyorsa S çarpı S eşittir S1 çarpı S2 deyip dörtgen genel özelliğini kullanıyorduk. Şimdi burasına 4, burasına 16 dedik. O zaman bu alanlar da birbirine eşit oldu. Ve tabii ki çarpımlar eşit olacağı için S kare eşittir 64'ten S eşittir 8 oldu. Yani S'yi 8 alınca o zaman şu üçgenin alanı 12 çıktı. 6 ve X'i devreye sokarsak yani taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 12 dediğinizde x eşittir 4 diyebilirsiniz.
Şimdi yamuğun zaten karşılıklı iki tane kenarın paralel olacağını biliyoruz. Yani onlar da şu şekilde paralel ama ekstradan bir de AD ile EC'yi vermiş. Yani siz şunu uzattığınızda o zaman bu şekilde bir paralel kenar olur. Ve alanları şöyle yazalım 8'e 4 diye. Şunu çizdim. O zaman bu yukarıda anlattığımız yamuk özelliği oluyor. Değil mi? Yani 8'e 4 ise şu alanlar birbirine eşit olacak. Gene S kare eşittir 8 çarpı 4 diyeceksiniz. Ama ECB mi 4'müş? Şurayı yanlış aldık değil mi? Şu o zaman zaten bunlara S de denmiyor. Şurası 4. O zaman burası da 4 oluyor. Şimdi çarpım yaparsanız 4 kere 4 16, 8 çarpı 2 diyeceksiniz. Yani şu köşegen 12 olunca bu da 12 oluyor. 12 burası, 24 toplamda. Burası 28 ve 30 diyebiliyoruz. Şimdi oran vermiş. Mesela K'ya 2K şeklinde yazdık. Şu dikmeyi uzatırsak o zaman da buraya H'a 2H yazacağız. Burası da 3H olacak. Zaten verdiği bilgiye bakarsanız 3H ile 2H'ın toplamı 25, yani H eşittir 5 oluyor. O zaman bu uzunluk 15, bu uzunluk 10 oldu. Biz burada normal hani dik yamuğun o klasik hamlesini yaparsak şunu çizdiğimizde burası 10, 5, 12 olacak. Yani burası 4 oldu. Bu 4 ise burası 6, 8, 10 olacağı için bu 8 oldu. Burayı da 12 bulmuştuk. Yani sonuç olarak alt tabanı 20 bulduk. Üst taban 8 idi. Bölü 2 dedik. Yüksekliği de 15 bulduk. Yani 28 bölü 2 çarpı 15'ten 14 çarpı 15 140 70, o da 210 oldu. Soru bize zaten şunun bir paralel kenar olduğunu söylemiş. Şimdi ben şuraya ayrı bir şey çizeyim size. Şimdi bu paralel kenar şöyle biraz daha Düz çizmeye çalışayım. Şimdi burası 7, burası 9 iken gençler. Bu alan 7S olur. Şurası 9S olur. Bu da 9S olur. Yani şu paralel kenar 18S olur. Şimdi bizim soruda katlama sorusu, yani bu 7S ise bu da 7S oluyor. Ama biz bu alana 18S dediğimiz için o zaman şu mavi bölgenin 11S olması demek. Bu da 33'e eşit verilmiş. Yani S eşittir 3 dedik. 9, 9, 18, 25S bize lazım. O da 75 oldu. Şimdi bir kere artık gene dik onu klasik hamlesini şöyle çizdik. Şimdi buraya alfa yazdık ki zaten DEC ile ABC açıları eşit verilmiş. Burası da alfa. Yani burası beta ise burası da beta. Doğrusu yani şunlar ne oluyor? Benzer olmuş oluyor. Şimdi AB 14'tü. Bu 8 oldu. Burası 6 oldu. Bu 8 oldu. O zaman zaten bu şekil bir kare çıktı. Daha da aslında hiç gerek de yok eşliği göstermek. 8 ise gerçi var. Beta'nın karşısı 6 olduğu için buraya da 6 diyeceğiz. Üçgenler eş çünkü. O zaman buraya 2 kalacak. Demek ki yani üçgen alanı 2 çarpı 8 bölü 2'den 8 olacak. Yamuğun alanı 14 artı 8 22 bölü 2 çarpı 8 oldu. Yani 88 oldu. O da 1 bölü 11 dedim. Tabii bir de şaşırtmadığı bir katlama sorusu. Gene geriye doğru bir açalım şekli. Şöyle, şöyle bir şekil. Açtığımızda burası 4, burası 6, burası dik. Şimdi paralel olduğu için bu da 45 derecedir. Katladığınız için bu da 45 derecedir. Yani özünde 90 derecedir. 45 derecedir. Katlandığı için burası 6 olur. Şurası 4 ise o zaman şu çizdiğinizde dikdörtgenden 4 olacaktır. Tabii ki bu 90'dan indiği için 45 45 90'dan burası da 4. Burası da 4 oluyor. Yani şurası 10 olmuş oldu.
Son durumdaki şeklin alanı burası. 10 bu. Aslında şey gerek yok. Zaten fazlalık nerede olacak? Şu alanda olacak. Yani açtığınız zaman şu alan bir tanesi azalmış oluyor. Yani ayrı ayrı hesaplamaya gerek yok. Fazlalığı soruyor çünkü. Yani S'i bulsak yeterli. Şimdi buraya baktığınız zaman burada 2S artı A. Yani normalde katlanmamış halinde burası S artı A iken burası S. Katlandığı zaman S artı varsa demek ki S fazlalık var. S'de alt taban artı üst taban 16 bölü 2 çarpı 4 dersek 32 oluyor. Işıl öğretmen bir yamuk sorusu yazdırmış. Bunların paralel olduğunu söylüyor. Biz de çizdik. AB CD'ye paralel. BC'nin AB, yanlış yazdık. Şöyle olacak. Sıra önemli biliyorsunuz bunlarda. A, B, C, D. BC'nin orta noktasını E diye işaretledik. AE'yi çizdik. 10. AD 6. Şuradaki açı DAE 30 derece. Şunu çizdik. Bunun alanı 1 bölü 2 6 çarpı 10 çarpı sinüs 31 bölü 2. Şurası 3. Şurası 5. Yani 15 çarpı 2 30 dedik. Bu soruda da hani hem dik hem eşiti gördüğünüz için şu ikizkenar düşünülebilir. Şu şekilde eşit. O zaman 9 artı 4 yani 81 artı 4 85 kök 85 oldu. Bu da kök 85. 85 49 16. Doğru mu? Yani 4. 49, 16, 85 değil mi? Tamam. Şimdi burası 6. Alanda 9 artı 7 16 bölü 2 çarpı 8. 8, 8, 64 oldu. AB paralel CD olacak şekilde gene bir ABCD yamuğu çizdik. Bunun ikizkenar olduğunu biliyoruz. D noktasının AB'ye göre simetriğini aldık. Bu noktaya E dedik. Şunu da çizdik. Şimdi BDE'nin alanı 36. Yani şöyle çizerseniz bu alan 18, bu alan 18 olur. Çünkü tabanlar aynı. O zaman bu alanla bu alan da zaten eşit. Şimdi ikizkenar yamukta ki alanı istiyor ya, bakın şu şekli şöyle anlatayım size. Mesela şu dikdörtgeni Şuraya getirirseniz, şu üçgeni daha doğrusu, burası S olur. Yani bu alanı buraya aldınız. O zaman bu bir dikdörtgen alanı oldu. Yani istediği yamuğun alanı. Bu da köşegenin yarısı 18 olduğu için toplam alan 36 olmuş oldu. Burada AB'ye 2x dedim. CD 5x. Bunlar zaten eşit. İşte AA olsun. Hatırlıyorsanız şuradaki yüksekliklerin eşit olması bize şu hakkı da doğuruyordu. Hani 2x çarpı A bölü 2 yapsak üçgen alanından direkt olarak buraya 2S diyebileceğiz. İşte buraya 5S diyebileceğiz. Yamuğun alanını 2 artı 5 7 çarpı 2 14 deyip 7 buraya da normal yazabileceğiz. Yani aslında şunu yapmaya çalışıyorum bakın. Yani 2x çarpı A 2 çarpı 1 2. İşte 5 çarpı 1 5. 5 artı 2 7 çarpı 2 14 deyip 5 7 şuna da 7S gibi düşünüyoruz. Zaten o toplam veriyordu. Şimdi S2 eksi S3 dediğinde yani ben buraya 7S'e 5S buldum. O zaman 2S eşittir 18'den S eşittir 9 oluyor. S 9 ise burası 18, burası 45, burası 63 oldu. S2 eksi S1 farkı da 45 geldi. Bunda da 0,4 dediği yer şurası. 3 metre uzunluğu. Bu da tamam. KL 2.4. O zaman size kaldı 0.6. Bunlar da eşitti. Orta taban olduğu için şurası 0.8 oldu. Bu da DC uzunluğu dedik. Görüşürüz gençler.